Okeyim. Okeyim. Hiç itirazım yok. Bu da kontra.
Luana bütün seri belki de Dark Passage'ın en ışıldamayan oyuncusu gibiydi. Maça çok etkisi olmayan, koridorunu kazanamayan oyuncuydu. Şu an çok önemli bir görev aldı. Son maçta bakalım parlayabilecek mi?
Bambaşka bir yola gitti DP tarafı. Daha fazla 2'ye 2, 3'e 3'ler. Daha zayıf 5'e 5.
Viego'nu ve Ahri'nin Snowball'uyla yapabilirler bunu. Ama bunu yapmazlarsa 5v5'te şöyle bir problemleri var. Ne zaman eksik görse direkt alar abi NASR ESPORTS. Eş var onların elinde.
Evet.
Yani direkt alacaklar.
Evet.
Deli gibi kitle kontrolü var zaten orada.
Arındır girmeyecek mi Skort?
Oo.
Hatalar yapabiliyorlar. Çok normal. Anlayışla karşılıyorum. Ruin de
Bir kule altı denemesi daha, ikinci seviye avantajı. Biz bu filmi daha önce izlemiştik Johnny. Serinin ilk karşılaşmasında izledik hem de. Tayfun şimdi çalacak ama kule agrosu düşmüyor tabii. Tutuşturdu bıraktı üzerine Flash'ıdan önemli oyun. Flash'ı son tık geldi mi? Evet geldi ve kule menziline çekemese de BBD'yi de alacak ama bir duraklatma geldi.
Flash'ı?
Kule altında ne olduğunu hemen anlatalım. Yine ikinci seviyeye geldiği anda bir oyuna da dönüyormuşuz yavaştan.
Heh, okey.
Oh, rahatladık. Evet, oyuna döndük.
2'de 2.
Beklenen oldu. Flash'ı 2'de 2'yi aldı. Bu kule altı denemesini tersine çevirmeye çalışıyor. Yalnız şimdi Luana'nın başı dertte.
Luana.
Johnny, buraları sen seversin, sen anlat.
At geldi. At gidiyor mu? Şu an Luana kaçmaya çalışıyor. Sıçrası var ama.
Grey Pass çok büyük bir minyon dalgasından mahrum kaldı. Öte yandan 250 altınlık bir üstünlük var. Flash'ın ellerinde ne kadar belirleyici olur. Bu arada bir kez daha geldi Viego. Flash'ın başı dertte, sıçralar yok alt koridorda. Grey Pass geri geldiği gibi rakip tarafından alaşağı ediliyor. Birinci maçın bir tekrarını izliyoruz adeta Johnny.
Bu sırada DP bakalım burada ne kadar avantaj sağlayacak. İlk avantaj burada geliyor.
Ve alameti aldılar. Tayfun direkt olarak açtı alameti. Burada bir misklik mi var Johnny?
Yani olabilir ya da direkt
Şöyle bırakmak için hiç konvansiyonel bir nokta değil. Alamet de bu arada Gromp'un oradan gidecek.
Evet.
Ama yani bir misklik olsa dahi burayı verimli bir oyuna çevirmeye çalışacaklar. O kafayı attıktan sonra hızlıca kule menziline girebilir. Skort zaten barikatları da almak üzere yaklaştı oraya ve barikatlara ortak oldu.
Çok iş yapabilir. Vade olarak. Bakalım.
Ejder'i NASR ESPORTS bitirmeye çok yakın ama sonra bir savaş çıkartma niyeti var gibi. Kireyye bu arada hiçlik topu tuttu ama Umut sıçra atmak zorunda kalıyor. Bolulu'dan gelen ulti hayatını kurtarmayabilir. Kaysa içeride. Bolulu'yu almayı başardılar Tayfun. İlk resetini çıkarttı oradan. Ama canlar çok az DP tarafında. DP NASR ESPORTS'u yakaladı. Evet, Grey Pass'ın canı çok az. Flash'ı da düşecek mi burada? Grey Pass saçar tohumu koşmaya çalışıyor. Koşmayı da başardı. Flash'ı sıçraya attı. Grey Pass hayatta kalacak mı? Hayatta kalacak mı? İsabet etmedi Tayfun.
Aa!
Son bir vuruş. Hayır. Hayır gelmedi ama Flash'ı alırsa Çıpa ile beraber son vuruşu yapabilir.
Canlara bak.
Canlara bak dediğin gibi Johnny.
Kule altı girecek mi Tayfun gerçekten?
Tayfun deneyecek. Tayfun deneyecek. Şu anda kule altında görünüyor Tayfun. Flash'ı çıpayı tutturdu. Ama kule hasar yok. Kule hasar desteği gelmedi ve reseti aldı.
Tayfun!
Reset aldı, can yeniledi ve diğer taraftan gelen Umut'la beraber son vuruşta geliyor DP.
İnanılmaz!
Gözlerinin içine baka baka dönün hadi kolaysa dönün dedi.
Yalnız şimdi
Tayfun'un yalnız başı dertte, Kirey girdi içeri. Tayfun az önce ne kadar iyi bir hamle yaptıysa burada az açgözlük ederek bir o kadar kötü hamle yapıyor.
ya çoktan dönmüş olması lazımdı. Dediğin gibi.
Bolulu güvenli bir noktadan yukarıdan hasar veriyor. DP burada savaş yapmak istiyorsa acele etmeli. Hiç öyle gözükmüyor. Işından o kadar geç geldi ki. Ejder'den sonra savaşmak zorunda kalacaklar. Ruin yakalanıyor. Şimdi ultisini açtı. Ruin düştü anında ama Bolulu'dan yine harika bir ulti.
Bolulu.
Bolulu böyle istedi ama Luana da hasar vermeye devam ediyor. Flash'i sıçraya attı, zor kaçtı. Tayfun şimdi at oldu geliyor. At bizde değil miydi ya diyorlar. Hayır değil.
<laughs>
Arkadan resetleri topluyor. Bir daha zir oldu. Katliam.
Katliam!
Dark Passage 21.
Katliam!
dakikada. Rakibi 3. ejderi kaptırsa da katliam yapıyor. Tayfun kariyerinin 3. senesinde bu arada ulti Tayfun'a isabet etti ama destek kuvvetler çok uzakta. Kirey de bu arada PBD yüzüne içeri giremeyecek yalnız. Şimdi arkaya doğru çekiyor rakibi Tayfun'u ve Tayfun'u aldılar. Azir'e gitti ekstra skor. Baron'a giderler mi biraz erken ama PBD'yi de alırlarsa cevap evet olur.
PBD.
Cehennem prangası PBD'yi yerine sabitliyor.
Skort'un da tabii Muramanası bittiği için artık çok fazla hasar veriyor.
Bir işlik topu daha, o da geldi. Bir Grey pasta, bir Bolulu'ya. Baron bölgesi kabus gibi bir bölge burada bunları tanklamak için. O da tuttu. Bir kez daha düştü bekleme süresi. Bir daha geliyor. O da tuttu. Şimdi Luana içeri doğru girecek. Luana karşı hamleyi kullandı. Baron'u bitirebilecekler mi?
Aldı.
Skort seriye bağladı. Hiçlik topuyla beraber orada skor çıkartıyor. Luana düşecek mi? Hayır, Luana da hayatta.
Ne oluyor?
Skort içeri girdi. Nasr Esports kendi adımlarıyla ölümüne doğru gitti Johnny.
Küreği de düştü. Ne oldu burada? İnanılmaz. Baron'u da aldılar. Umut.
Ya Skort belki yani mevsimin çaylağı ödülünü alamadın ama playoff'ların en değerli oyuncusu olma yolunda ilerliyorsun benim gözümde şu anda.
<laughs>
Artık hiçbir karanlığa giremiyor oluyorsunuz. Skort bir tane daha ışık topu alacak. İyi izle. Kaçtı. Kirey son anda hızlandırdı kendisini.
İzledim.
Ama 3. ejder.
Deniyor. Skort deniyor. Manası da bitmiyor. Ya öyle bir kuşatma ki bitmeyen kuşatma yapmışlar.
Ve Bolulu içeri girdi yalnız tek bir kişiyi yakaladı.
Azir!
O da tank olan PBD. Tayfun'sa Bolulu'yu parçalıyor. Şimdi yalnız skorlar arka arkaya geliyor.
Skort düştü.
Işınlan gelecek bu arada. Kulenin güvenliğine kaçmaya çalışıyorlar. Grey Pass'ın başı dertte. Grey Pass kurtuldu Luana. Hamleyi duvara çarptı. Luana hamleyi duvara çarptı. Ölecek mi acaba? Karşı hamle geliyor ama kurtarmayacak.
Nasır?
Milimetrelerle belirleniyor bu seri, bu savaş.
Tabii Luana şu an takımla beraber hareket ediyor ama yan taraftan baskı... Oo.
Kirey'nin başı derde girebilir. Ulti atmak zorunda kalacak.
Küreği ne yaptı yine?
Ulti atmaya fırsatı bile olmayacak. Kirey'i kapattı rakibe.
Küreği ne yaptı?
Dark Passage'e ikinci ejderini hediye etmiş oldu bu hamlesiyle.
Ya Küreği resmen maçın en önemli dakikalarında.
Totem ziyneti başlandığını gösterdi ama ya uzaktan bakmak ve öykünmek haricinde yapabileceği çok fazla şey yok. Savaşa doğru dönmek istiyorlar. Hayır yani bu savaşı yapmalarına hiç gerek yok. Baron 3000 cana düşmüşken biraz kararsız kaldılar. Işık top Bollu'ya isabet etti bu arada. Alamadılar. BBD yeterince hızlı. Ve Leon oradan uzaklaşıyor. Dark Passage Baron'u aldı. Ve şimdi orta koridorda açık olan inhibitöre doğru ilerliyorlar. Skort yaylım ateşini sürdürüyor. Havan saldırısını sürdürüyor.
Ve orta koridor inhibitörünü bırakmak dışında bir şansları yok. Alt koridorda da minyon dalgaları Luana tarafından güçlendiriliyor. Şimdi tabii Fiora 3 eşya 2,5 eşyadayken korkusu bayağı azalmış durumda. Büyülü kristal ok kullanıldı, bekleme süresine girdi.
Ok gitti.
Bu arada bu geri dönüş sırasında Kayacılıların arkasındaki totem NASR Esports'un bir oyun yapma potansiyelini oluşturabilir.
Bolulu.
Oraya atılacak bir ışınlanla Ruin'in ışınlanı var. Alt koridordan inhibitörü aldılar.
Şu an biraz fazla uzattılar mı acaba? Ama yine Bolulu'yu buldu.
Ama yani Skort da içeri girdi Skort!
Aa, tekledi.
Skort tekledi, Zonya'yı da kullandı. Skort kaçıyor oradan. Dark Passage ligin altıncısı, ligin üçüncüsünü paketliyor ve evine yolluyor Johnny. Yarı final Dark Passage'ın.
Skor.
Skort böyle istedi. 9-2-8. Kayse ile neler yaptı rakibe neler. Ve ligin altıncısı üçüncüsünü devirirken Tayfun, Skort, Umut, Luana, PBD hepsi ayrı ayrı kredi hak ediyor. Muazzam bir performans, muazzam bir seri. Daha fazlasını isteyemezdik Johnny.